N T V Spor. Galatasaray'da Bartuğ Elmaz kadro dışı bırakıldı. Galatasaray Başkanı Burak Elmas ve yöneticiler altyapıdaki yıldız oyuncu Bartuğ Elmaz'ın kulübün tavrına rağmen Marsilya ile anlaşması ve bunu sosyal medyadan paylaşması üzerine harekete geçti. Dağ'ın haberine göre, kulüpte bu konudaki yetkililere direktif verilirken, kulübün haklarını çiğnemeye kalkacak genç oyuncuların sert şekilde uyarılması ve Antalya kampındaki Bartuğ Elmaz'ın kadro dışı bırakılması talimatı verildi. Altyapıdaki oyuncuların menajerlerle kulübün karşısına çıkmasının artık kabul edilmeyeceğini belirten Elmas'ın kurmaylarına, artık Galatasaray'ın yetiştirdiği oyuncuların aklını karıştıran menajerleri de asla muhatap kabul etmeyin, dediği öğrenildi. Mustafa Kapı örneği ve altyapı revizyonu. Galatasaray'da altyapı düzeninin tamamen değişeceği, oyuncu ve velilere yeni formatlarla anlaşmalar yapılacağı kaydedildi. Galatasaray'ın uzun yıllar yatırım yaptığı reşit olmayan oyuncuların menajerlerle kulüp yetkililerinin karşısına çıkmasından rahatsız olan yönetim, reformlar için çalışmalar başladı. Sarı Kırmızılı Kulüp'te, daha önce Mustafa Kapı da menajerlerin organizasyonuyla kulübün iradesine rağmen Fransa Lig bir ekiplerinden Lille transfer olmuştu. Lille'de varlık gösteremeyen genç oyuncu, devre arası transfer döneminde Adana Demirspor'un yolunu tutmuştu. Marsilya ile sözleşme imzaladı. Galatasaray'da bir ayrılık daha yaşandı. on sekiz yaşındaki Bartuğ Elmaz, Marsilya ile anlaştı. Sarı Kırmızılıların altyapısında yetişen Bartuğ'un sözleşmesi Haziran ayında bitiyordu. Genç orta saha Galatasaray ile kontrat yenileme konusunda anlaşma sağlayamadı ve Fransa'ya giderek Marsilya ile dört yıllık sözleşme imzaladı. on sekiz yaşındaki futbolcu sezonu Galatasaray'da tamamlayacak, iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu itibariyle Marsilya'ya katılacak. Bartuğ Elmaz, A takımda yalnızca UEFA Avrupa Ligi grup aşamasındaki Marsilya maçında bir dakika süre almıştı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.